ALA Türkiye YouTube kanalının değerli izleyicileri, hepinize selamlar. Sizler için seveceğinizi düşündüğümüz yeni bir içerikle daha karşınızdayız. Ala Türkiye'nin çekimlerini gerçekleştirdiği Türkiye'nin en büyük 9 köpek çiftliğini sizler için sıraladık. Sizleri daha fazla bekletmeden videomuza geçelim. 9 numara Erol Metin, Kesto'nun yeri. Ankara Peçenek'te bulunan bu çiftlik 5000 metrekarelik alana sahip. Bu alanın 2000 metrekaresi çiftlikteki köpeklere, 1000 metrekaresi güvercinlere ve geri kalan kısım da kanatlı hayvanlara aittir. Birçok hayvana ev sahipliği yapan bu çiftlik, ALA Türkiye YouTube kanalının seyircileri tarafından 230 bin liraya satılmış olan Vurgun'un yavrularının yaşadığı yer olarak bilinmekte.
Bu köpeğin babası Dünya Starı Vurgun. 23 bin euroya Erzincan'a satıldı. Adanalı'yla aynen 23 bin euro.
23 bin euroya.
230 bin lira para yapıyor.
8 numara Orhan Yalçınkaya, Hocanın yeri. Sivas merkezde bulunan bu çiftliği ve sahibi Orhan Hoca'yı kangal konusunda yaptığı çalışmalarla biliyoruz.
Bizlerin bu tür videolarıyla, yayınlarıyla, programlarıyla ancak öğretebildik.
Tam 7000 metrekarelik bu arazinin neredeyse tamamı köpeklere ayrılmış durumda. Ayrıca bu alanda kangaldan başka hiçbir köpeğinin yaşamaması da dikkatleri çekiyor. Orhan Yalçınkaya orijinal bir kangal köpeğinin tarifini çok rahatlıkla yapabiliyor.
Orijinal bir kangal köpeği bu. Bir kere bakın, ağız göz altlarına kadar koyu renkli. Göz çevresinde bir sürme var ve gözlerde badem şeklinde deriz.
7 numara Hurdacı Apo. Hurdacı Apo'nun yeri. Ankara Bağlum'da bulunan bu çiftlik 10.000 metrekarelik alan üzerine kurulmuştur ve 5.000 metrekaresi köpeklere ayrılmış durumdadır. Bu çiftliği diğer çiftliklerden ayıran en ilginç ve enteresan özellik ise çiftlik sahibinin köpeklerini yengeç, karides, havyar, füme somon ve pizzalar ile besliyor olmasıdır. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim, çiftlik etrafında bulunan serçe ve sığırcıkların hurdacı Apo'dan sandviç bekliyor olması da bir hayli şaşırtıcıdır.
Kuş pisliklerini de görüyorsun değil mi üzerinde işte. Hepsi burada bekliyor. Sığırcıklar, serçeler sandviç bekliyorlar, ekmek bekliyorlar bizden.
Derler ya hani kangal dediğin Sivas Kangal'da olur. En büyükler listesinde 5 numarada Sivas'ın Kangal ilçesinden Abdurrahman Şişman var.
Kendisinin çiftliği 12 dönümlük devasa bir arazide kurulu ve 4 dönümü köpeklere ayrılmış durumda. Uzun yıllar boyunca çobanlık yapan Abdurrahman Şişman bir keresinde bir kurdun tam 10 metre sıçradığına bile şahit olmuş.
Ben çok çobanlık yaptım. Kurt çok süratli bir hayvan. Bir ayağı buraya değsin, bir ayağı kulübenin oraya düşer. 10 metre atladığını bilirim.
Kurdun koşarken.
Ciddiyim, evet. Ciddi ciddi bunu anlatıyorum.
5 numara İsa Ekrem Çınar Kardeşler, Çukur Köpek Çiftliği. Ankara'nın Hacı Kadın semtinde bulunan 16.000 metrekarelik araziye kurulan bu çiftlikte 1000'e yakın güvercin bulunmaktadır. Ankara'nın göbeğinde bulunan bu sevimli çiftlikte köpekler için ayrılan kısım tam 10.000 metrekare. 4 numara Akif Metin, Anadolu Kangal Çiftliği. Çankırı Eldivan'da bulunan 11 dönümlük çiftliğin 10 dönümü köpeklere ayrılmış durumda. İçerisinde 100'e yakın çoban köpeği bulunan bu çiftlikte Akif Metin'in iddiasına göre dünyanın en büyük köpeği yaşıyor.
Bak abicim, bu köpek dünyanın en büyük köpeklerinden
Dünyanın en büyük köpeği diyebiliriz yani.
diyebiliriz. Çok kalın, çok büyük.
Irkına gerçi.
Anadolu çoban köpeği.
Köpeğin iyisi tam olarak nerededir bilinmez ama belki de iyi köpek şu dağın arkasındadır.
Şu dağın arkasındadır. Köpek niye göre iyidir?
3 numara Umut Taşdelen, Altın Kangal Çiftliği. Sivas'ın Altınyayla ilçesinde bulunan bu büyük çiftlik tam 20.000 metrekare alan üzerine yerleşmiş durumda. 300'e yakın köpeğin bulunduğu bu devasa çiftliğin köpeklere ayrılmış kısmı 13.000 metrekare. Ben hayatımda bu kadar fazla köpeği bir arada görmedim doğrusu. 2 numara İsmail Özbek, AB Kangal Çiftliği. Yer Sivas Şarkışla. Kocaman bir çiftlik ve bu kocaman bir çiftliğe yakışır kocaman bir iddia. Köpeğimde kusur bulana çiftliğim hediye.
Baba Kara'nın fiziğinde 1 gram hata bulacak arkadaş varsa, 1 santigrat derece hata bulacak bir arkadaşa ben çiftliğimi hediye edeceğim tamamını.
Tüm çiftliği.
Bütün çiftliğimi hediye edeceğim.
Olur da birisi bir kusur bulursa hediye olarak alacağı çiftliğin özelliklerini ben şimdiden söyleyeyim. 22.000 metrekarelik arazi üzerine yerleşmiş bu çiftlikte köpekler için ayrılmış olan kısım tam 14.000 metrekare. 1 numara Şeref Alkan, Kangal Türk. Sıkı durun, şimdi duyacaklarınıza inanamayacaksınız. Tam 70.000 metrekarelik alana kurulu devasa bir çiftlik. Bursa'nın Karacabey ilçesinde yer alan bu dev tesiste köpekler için ayrılmış kısım tam 16.000 metrekare. Yüz ölçümü devasa olan bu tesiste tam 1.500.000 TL'lik bir köpek yaşamakta.
Mesela ben şimdi bu köpeğe talip olmuş olsam bu köpeği ne kadara satın alabilirim?
İspanya'dan çok ciddi bir rakam gördü. Ama benim istediğim rakam 100 bin euro, yani 1 milyon ve üstü bir rakam.
Ne kadar devasa tesisler ve büyük köpekler, öyle değil mi? Ben bu köpekleri yolda görsem yolumu değiştiririm veya arkama bakmadan kaçarım herhalde. ALA Türkiye YouTube kanalı olarak benimsediğimiz misyon emeğe saygıdır. Bunun gibi içeriklerin devamının gelebilmesi için ALA Türkiye YouTube kanalına destek olmanız gerekiyor. Bizlere destek olabilmek adına kanalımıza abone olmayı, hoşunuza giden videoları beğenmeyi, fikir ve düşüncelerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.